Hace cuánto tiempo estás viviendo en calle?
40 años.
40 años. Yerin tamamı bu şekilde. Şöyle çaktırmadan yürüyelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi her yerde bu şekilde bekleyen hayat kadınları var. Herkese yepyeni bir videodan Kolombiya'nın Medellin şehrinden selamlar. Şu anda Kolombiya'nın Medellin şehrinin tehlikeli bir bölgesindeyim ve bu videoda Medellin şehrinde bulunan en tehlikeli bölgelerden bir tanesine gireceğiz. Tam videoya başlamıştım ki az önce hemen birisi gelip uyardı. Bu videoda Medellin şehrinin en tehlikeli bölgelerinden bir tanesine gireceğiz. Hemen şurada yolun karşısında bile evsizler var. Bu bölgede çok fazla uyuşturucu bağımlısı evsiz yaşıyor. Her yerde uyuşturucu bağımlısı insanlar görebiliyorsunuz. Hatta gözümün önünde defalarca uyuşturucu satan insanları da gördüm. Bayağı böyle sokağın ortasında uyuşturucu satan insanlar var. Ciddi anlamda uyuşturucu bağımlısı, uyuşturucu ticareti ve kadın ticaretinin döndüğü bir bölgeye gireceğiz. Tehlikeli, hatta çok tehlikeli ama risk alıp bugün bu videoyu çekeceğim. Öncelikle bu bölgede gözünüze çarpan ilk şey etraftaki uyuşturucu bağımlısı evsizlerin sayısı oluyor. Tüm gerçekliğiyle size buraları aktarmaya çalışacağım. Bakalım, keşfetmeye başlayalım. Çöpler bu şekilde bu arada her yerde. Sokak ortası tamamen çöplerle dolu. Yani görüyorsunuz, anlatmaya çok da gerek yok. Evsizler her yerdeler abi. Her yerdeler yani. Gerçekten son derece tehlikeli bir bölge. Bölge inanılmaz tehlikeli. Her yerde yan kesiciler var ve yani direkt yapışıyorlar. Az önce birisi resmen elinden kamerayı almaya kalktı. Yani geldi böyle göreyim ver bana falan diye. Böyle bit pazarı gibi bir yerdeyim. Her yerde ot içen, uyuşturucu kullanan insanlar var. Burada böyle bilgisayarlar, telefonlar satılıyor. Büyük ihtimalle çalıntı eşyalar. Çok fazla göstermek, dikkat çekmek istemiyorum. Yani her yerde çünkü tekinsiz tipler var. Böyle bir yer. Tam anlamıyla bir kaos var. Yani gerçekten çok güvensiz hissettiğiniz bir yer. Bakın burada böyle bir sokak var abi. Her yerde evsizler var. Fazla da yaklaşmadan göstermeye çalışacağım çünkü son derece.
Hace cuánto tiempo estás viviendo en calle?
40 años.
40 años. Pero, ¿por qué?
Porque no, porque yo tomé mi decisión y sí, la calle me pareció una chimba, me pareció bueno, porque una parte de la calle que era la del mundo. En la calle no una parte de sobrevivir con esta vida. Porque yo tengo la familia mía, pues yo me defiendo solo en la calle. Yo todo lo conmigo.
Dios te bendiga, papi. Dios te bendiga. Şu anda bölgenin bir tık daha güvenli olan kısmına geldim. Bölge o kadar tehlikeli ki bakın böyle askerler bekliyor. Yani gerçekten çok tehlikeli. Az önce evsizin bir tanesi takip etti resmen beni. Peşimden geldi bir süre ve neyse ki ayrıldı sonunda. Yani yolun karşısına geçtim, geri geldim. Kaybettirene kadar kendimi, canım çıktı. Yani gerçekten kalbim güm güm atıyor. Burası benim ilk videoyu çekmiş olduğum yer. Burası bir tık daha sakin. Biraz daha normal pazar gibi. Zaten görmüş olduğunuz gibi askerler bekliyor. Bölgenin güvenliğini sağlamak için. Bölgede çok fazla evsiz var. Devlet aslında Medellin'de bu evsizlere sığınma evleri yapmış ve diyor ki burada ücretsiz bir şekilde kalın, konaklayın, tuvalet, duş ihtiyacınızı giderin. Ama bu evsizler uyuşturucu bağımlısı olduğu için bu şekilde sokaklarda yaşamaya, insanlardan çalmaya ve sürünmeye devam ediyorlar. Yani ilginç bir olay. Burası görmüş olduğunuz gibi birazcık daha normal bir pazar gibi. Şöyle göstereyim, etrafta her yerde kıyafet satıcılarının olduğu böyle daha sakin, daha rahat yürüyebileceğiniz, en azından bir tık daha kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir bölge. Kolombiya dünyada fuhuşun yasal olduğu nadir ülkelerden bir tanesi. Şu anda bulunduğum yerin bir arka sokağına doğru gidiyorum. Ben daha önce burada gördüklerime inanamadım. Siz de inanamayacaksınız bence. Öncelikle size bir saati göstermek istiyorum. Şu anda saat, şöyle göstereyim, öğlen 2:15. Bakalım saat öğlen 2:15'te bu sokaklar nasılmış. Bakın hemen burada bekleyen birisi var. Şöyle gidelim. Yerin tamamı bu şekilde. Şöyle çaktırmadan yürüyelim bakalım. Evet dostlar. Gerçekten tehlikeli. Evet, görmüş olduğunuz gibi her yerde bu şekilde bekleyen hayat kadınları var. Yolun karşısında da aynı bu şekilde bekliyorlar. Yani burası bayağı şehrin en merkezi noktalarından bir tanesi. Burada bile bu şekilde her yerde bakın, her köşe başında hayat kadınları bekliyor.
Yani ilginç. Şöyle çaktırmadan çekmeye çalışıyorum olabildiğince. Gördüğünüz gibi her yerde köşelerde bekleyen hayat kadınları var ve güpegündüz öğlen saati oluyor. Bakın burada bir abimiz bildiğiniz pazarlık yapıyor. Karşıda bir binanın önünde bekliyorlar. Burada yine bir grup. Hola. Disculpa. Çaktırmadan olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Yani burada bulunanların büyük çoğunluğu Venezuelalı. Oradan krizden kaçıp buraya gelmiş insanlar ve burada bu şekilde hayatlarını kazanmaya çalışıyorlar. Kolombiya'da da bu olaylar legal olunca güpegündüz dahi burada rahatlıkla bekleyip bunu yapabiliyorlar. Yani gerçekten çok çok ilginç bir olay. Yani değişik bir olay. Şu anda bölgenin biraz daha turistik olan kısmına kendimi attım ve biraz daha rahatladım. Gerçekten hala kalbim güm güm atıyor çünkü inanılmaz derece tehlikeli. Yani korkunç ya. Yani güpegündüz burada tehlikeyi sonuna kadar hissediyorsunuz. Ve yani uzun zamandır ben Latin Amerika'da bu kadar ürktüğüm bir yer hatırlamıyorum. Bakar mısınız, arkada bir evsiz abi direkt. Ve bakın şöyle göstereyim, bu bölgede bu şekilde heykeller var ve buraya turist çekmek için devlet bunları yapmış. Ancak devlet buraya bunları yapmış ama her yerde evsizler var ve buna hiçbir şekilde müdahale edilmiyor. Yani video çekerken her tarafta şu anda bana bakan gözler görüyorum ve gerçekten beni bu korkutuyor. Buradaki kadın ticareti olayı şu şekilde. Venezuelalılar krizden kaçıp buraya geliyorlar. Burada görmüş olduğunuz kadınların çok büyük çoğunluğu Venezuelalı. Kolombiya'da da fuhuş yasal olunca burada bayağı böyle resmen şebeke gibi bir şey olmuş. Her yerde güpegündüz saat öğlen 2'de hayat kadınları görebiliyorsunuz. Yani inanılmaz derece tehlikeli. Bölgede video çekerken en büyük korkum şu: mafyatik tipler var her yerde ve yani özellikle kadınların bulunduğu sokağa çektiğimde bunlardan birinin müdahale etmesine çok korktum. Kolombiya'da fuhuş yasal ancak hiçbir şekilde birisini zorla tutup çalıştıramazsınız. Hiçbir şekilde bir çocuğu çalıştıramazsınız. Burada da bu şekilde kurallar var. Bu kuralların pek kullanıldığını, dinlendiğini zannetmiyorum. Ama durumlar bu şekilde. Bakın polis bölgede. Şöyle polisler bekliyor. Yani gerçekten bölgenin, şehrin belki de en tehlikeli bölgesi. Ve şu anda o bölgenin dışına çıktım. Artık Biraz daha güvenli bir bölgedeyim. Yani yaklaşık 3-4 dakika yürüdüm ve şu an olduğum yere bakar mısınız? Bayağı böyle yüksek binalar, yukarıya doğru çıktıkça sokak grafitileri, restoranlar, barlar vesaire başlıyor. Yani zengin fakir ayrımı bu kadar keskin olamaz yani, böyle bir şey hani aklım almıyor. Yani bir yerde korkudan tir tir titriyorsunuz resmen. İnanılmaz derece güvensiz. Muhtemelen ben 5-10 dakika daha kalsam ilk çekim yaptığım yerde, ilk videoyu başlattığım yerde yani kesin beni soyacaklar. Çünkü video çekerken dahi bisikletle yanımdan insanlar geçiyor ve böyle hani uzanmaya çalışıyorlar size resmen. Hani telefonumu çıkarttım ara çekim almak için videonun başında ve adam resmen böyle eliyle uzanmaya çalıştı bisikletten geçerken. Dönüp baktım direkt ben böyle. Olayları bildiğim için artık Latin Amerika'da yaklaşık 2 yıl harcadığım için hani bu tuzaklara düşmüyorum. Biliyorum olayları ama gerçekten inanılmaz derecede korktuğum bir yer oldu. Yani ben uzun zamandır bu kadar korktuğum bir yer hatırlamıyorum. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Burası şehrin lüks bölgelerinden bir yer. Bakın bir evsiz. Direkt, direkt karşınıza çıkıyor. Burası şehrin lüks caddelerinden bir tanesi. Bu bölgede yer alan, altını çizerek söylüyorum. Şehrin merkezinde, Centro Historico'da yer alan güzel bölgelerden bir tanesi. Oldukça lüks bir bölge. Ancak bu sokağı bitirdiğiniz anda bir park var ve bu parkta her yerde evsizler, ot içen insanlar, uyuşturucu kullanan insanlar yer alıyor. Yani gerçekten ilk yerden sonra çekim yapmaya korkuyorum artık. Yani ben, yani bilenler bilir, hani her yere gidip video çeken bir insanım. Buralarda çok fazla video çektim ama yani güpegündüz bir yerde kendimi bu kadar güvensiz hissedeceğim aklıma gelmezdi. Hani gerçekten çok değişik. Görüyorsunuz hani günün ortasında her yerde hayat kadınları çalışıyor. Her yerde hayat kadınları var. Akşam saat 8-9'dan sonra falan düşünmek daha istemiyorum. Kim bilir ne haldedir. Yani gerçekten değişik. Ve şu anda olduğum bölgeye bakar mısınız? Yani bazen gerçekten bazı şeylere inanmakta, idrak etmekte güçlük çekiyorum. Şöyle göstereyim. Devasa bir bina. Şöyle devasa büyük bir cadde. Burada böyle bir anıt var. Ve hemen şurada bir kasino. İnsanlar burada kasinoya geliyorlar. Karşıda şu tarafta Meksika restoranları ve farklı farklı restoranlar var.
Yani yalnızca 10 dakika yürüdükten sonra arada böyle bir fark oluşuyor. Bakın burada böyle büyük bir kasino yer alıyor. İnsanlar içeride kumar oynuyor. Deli gibi para harcıyor. Yanında bir kasino daha var. Hemen şöyle göstereyim. Ve burada da evsiz birisi, bakın ne vaziyette. Adam burada bu şekilde bu kasinoların karşısında uyuyor. Zengin fakir ayrımı Latin Amerika'da bu kadar keskin işte. Maalesef ki. Evet, video boyunca tüm olayları gördünüz. Yani çok daha söyleyecek bir şeyim yok şu anda çünkü halen daha tam ben böyle o şoku atlatabilmiş değilim. Cidden abartmıyorum. Yani biraz korkutucuydu benim için bu videoyu çekmek. Bulunduğum bölgeler gerçekten tehlikeli olan bölgeler ve yani evsizler, ne bileyim gasp yapan insanlar vesaire, tehlikeli tipler her yerde ve video çekerken gerçekten tüm gözleri üzerinizde hissediyorsunuz. Şu anda burada daha güvenli, sakin bir sokaktayım. O yüzden bir tık daha rahatım burada. Medellin şehrinde devlet Pablo Escobar'dan kalan her şeyi silmek istiyor. Escobar'ın mahallesini ziyaret ettiğim videodan hatırlayanlarınız vardır. Mahalleyi çok güzel bir şekilde modernleştirmişler ve bugün muazzam çok güzel bir turistik destinasyona dönüştürmüşlerdi. Gerçekten çok güzel bir yerdi. Bunu Escobar'ın bütün anılarını silmek için yapıyorlar. Escobar'dan kalan her şeyi burada silmeye çalışıyorlar. Ondan kalma evleri dahi çürümeye bırakmış durumdalar. Birçok yeri kapatmış durumdalar ve ziyarete dahi kapalı bu yerler. Ziyaret dahi edemiyorsunuz isteseniz dahi. Bunun yanında devlet bu şehrin adını temizlemek için bu şehre ciddi yatırımlar yapıyor. Medellin şehri Kolombiya'da metro olan tek şehir. Bu şehirde metro, tramvay, teleferik, otobüs, metrobüs her şey var. Devlet burayı modernleştirmek için elinden geleni yapıyor. Evsizler için videoda anlattığım gibi sığınma evleri inşa etmişler ve evsizler gidip buralarda ücretsiz bir şekilde konaklayabiliyor. Ancak şöyle bir durum var. Gidip bu evlerde konaklarlarsa uyuşturucu kullanamazlar ve bu yüzden burada şehrin merkezinde gasp yapmaya, uyuşturucu kullanmaya, şehrin göbeğinde uyumaya devam ediyorlar. Ne yazık ki devlet bazı şeyleri değiştirmeye çalışsa da kolay kolay değişmiyor. Bazı şeyleri değiştirmesi gerçekten çok zor. Özellikle Venezuela'da yaşanan krizden sonra Venezuela'dan buraya göç eden evsizler, suçlular da birçok şeyi değiştirmiş durumda. Şehirde Çok fazla modern noktada yer almakta. Gerçekten Medellin şehrinin çok güzel, eğlenceli, çok güzel, güvenli yerleri de var. Şehirde metro olduğundan dolayı şehirde böyle farklı farklı birkaç merkez var. İstanbul gibi, İzmir gibi, bizim büyük şehirlerimiz gibi ve kendinizi güvende hissedebileceğiniz yerler de bulunuyor. Ancak bu noktalarda dahi hırsızlık olayları, banka soyma olayları vesaire gerçekleşebiliyor. Çünkü suç oranı gerçekten çok yüksek. Bunun dışında değineceğim son nokta videodaki göstermiş olduğum kadın ticareti ve fuhuştu. Yani görmüş olduğunuz gibi burada çok farklı bir noktaya evrilmiş artık. Ben bir Tayland'da böyle güpegündüz insanlar sokaklarda gezdiğini gördüm. Bir de burada gördüm. Yani gerçekten farklı bir olay. Kolombiya'da videoda anlattığım gibi fuhuş maalesef ki yasal. Devlet bununla alakalı bir şey yapmıyor ve hal böyle olunca da insanlar sokaklarda bu şekilde müşteri bekliyor. Yani farklı bir nokta, farklı bir yer. Anlatacaklarım, aktaracaklarım bu kadar. Devlet burada bir şeyleri değiştirmek istiyor. Bugün bu şehir modernleşiyor ve bol bol güvenli noktaları var. Hatta son olarak şunu da belirteyim. Avrupalılar, Amerikalılar buraya Medellin'e yaşamaya geliyorlar. O güvenli noktalardan 30 bin dolara, 40 bin dolara, 50 bin dolara ev satın alıp buralarda baya baya yaşamayı tercih ediyorlar. Tabii ki paranız olunca her yer çok güzel. Ama lakin yani bu kadar evsizin, uyuşturucu ticaretinin, kadın ticaretinin olduğu bir şehirde yaşarken hangi bölgede olursanız olun kendinizi ne kadar güvende hissedebilirsiniz? Muamma. Devlet her ne kadar Escobar'dan kalan anıları silmeye çalışsa da bu şehrin adının uyuşturucuyla, cinayetlerle anılmasını temizlemeye çalışsa da bir yere kadar, bunların hepsi bir yere kadar. Yani durum şu anda bu şehirde. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteklerine çok çok ihtiyacım var. Görüşürüz.